Rıza Ağabey'de halaylar. 1978 yılının sonbahar mevsimiydi ve Ankara, Diyarbakır ve Bingöl'deki işlerimi tamamlamış ve Berlin'e dönmek üzereydim. Bir akşam Rıza abinin evinde toplandık. İsmihan ablanın oğlu Halit, kucağında oğlu Gürkan'la ilk görülen ve eşi Münevver'le birlikte katıldılar. Epey kalabalıktık. İnci yenge, Rıza abi, Ali İhsan, Münevver ve Satı yenge de aramızdaydı. Rıza abiyle Ali İhsan halay çekmeye başlayınca Satı yenge de onlara katıldı. Ancak Haydar abi daha oturmayı tercih etti.
Çûm barmanê ser çiyayê oy li min, oy li min, oy li min, oy li min lele xuşê.
Rıza abi bu arada sazını eline alarak coşkuyu artırdı. Sonrasında yorulan Rıza abi oturdu. Bu sırada Fatma teyzem, yeğen Cemal ve Mümtaz ortaya çıktılar. Ardından Mümtaz da saz çalmaya başladı.
Oy li min, oy li min, oy li min lele xuşê. Qîza li beg bernedayê oy li min, oy li min, oy li min xeber xweşê. Qîza li beg bernedayê oy li min, oy li min, oy li min xeber xweşê. Eman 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 xuşê, eman eman xeber xweşê, eman eman çav keleşê, oy xuşê lele xuşê xeber xweşê çav keleşê. Eman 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 xuşê, eman eman xeber xweşê, eman eman çav keleşê, oy xuşê lele xuşê xeber xweşê çav keleşê.
Bu sırada atıştırmalıklar ikram edildi. Haydar abi oğlu İrfan'la bilek güreşi yaptı ve centilmenlik göstererek İnci ve Satı yengelerin sigaralarını yaktı.
Çûm barmanê ser çiyayê oy li min, oy li min, oy li min, oy li min lele xuşê. Hat barmanê ser çiyayê oy li min, oy li min, oy li min xeber xweşê. Qîzan xortek bernedayê oy li min, oy li min, oy li min, oy li min lele xuşê.
Hemi suça dayika te oy limin, oy limin, oy limin haber.
Kısa bir aradan sonra Rıza abi oturarak saz çalmaya başladı. Gençlerden Mümtaz, Ali İhsan, Cemal ve İrfan halaya kalktılar. Bardaklar tokuşturuldu ve masadaki yiyecekler atıştırıldı. Rıza abi üç telli sazıyla kesintisiz Kürt havalarını çalmaya başladı.
Oy xırşe lele xırşe haber xweşe çav keleşe. Eman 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 xırşe, eman eman haber xweşe, eman eman çav keleşe. Oy xırşe lele xırşe haber xweşe çav keleşe.
Herkes oyuna katıldı, halay başını bu sefer Mümtaz aldı. Mendil sallamasıyla halay çekmeyi öğrenmiş gibiydi. En arkada bulunan Ali İhsan acemi gibi görünüyordu. Ne oynadığını belki de kendisi de bilmiyordu ama oturmuyordu. Rıza abi halayın başına geçerek onlara oyunu göstermeye çalıştı ama nafile.
Dilo dilo neşena dilo dilo neşena vah dilo dilo.
Fakire çevlik mevra neşena dilo dilo neşena dilo dilo neşena vah dilo dilo.
Umnum diye navke sağ yer pesena dilo dilo. Te kaçıre mir mektup ni nusena dilo dilo. Demira vaştı xwer komra tersena dilo dilo tersena dilo dilo tersena vah dilo dilo.
Demira vaştı xwer komra tersena dilo dilo tersena dilo dilo tersena vah dilo dilo.
Sonunda yengeler halayı göbek havasına çevirdiler. Satı yenge Rıza abiden oynayarak bahşişini istedi ancak maalesef bahşiş veren olmadı. Bilemiyorum. Rıza abi ne çalıyordu ama. Bu safhada ben de oyuna girip kurtlarımı döktüm. Halay hızlandı. Rıza abi artık yerinde duramıyordu. Elindeki sazıyla o da oyuna katıldı. Maalesef video burada sona eriyor.
Tücarımın vısfon turak guretin dilo dilo. Verimi bur helak malawik vatin dilo dilo. Yo me vatin yo me dımaye vatin dilo dilo. Ye vatin dilo dilo. Ye vatin vah dilo dilo.
Yo me vatin yo me dımaye.